Herkese merhaba, ben Ümit Ateş. Bu videomuzda Beyoğlu İstiklal Caddesi üzerinde bulunan Atlas Pasajı içerisindeki İstanbul Sinema Müzesi'ni ziyaret edeceğiz. Videomuzun içerisinde ara ara bu yapıyla ilgili bilgiler vereceğim. Şimdi hep birlikte sinema müzesine doğru giriş yapalım. Salona ilk girdiğimizde bizleri böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda İstanbul'da bulunan sinema salonlarının tarihini inceleyebiliyoruz. Sarı noktaya dokunun diyor. 1970 yılında İstanbul'daki sinema salonlarını görebiliyoruz. Buradan tarihi değiştirdiğimiz zaman mesela 1876 yılına geldiğimiz zaman yalnızca bir tane sinema salonu görünüyor. Odeon Tiyatrosu varmış o yıllarda. Tarihi yakın zamanları alalım. 50'lerde ne kadar varmış? 50'lere gelelim. 52 yılında İstanbul'da bulunan sinema salonları. Yine böyle dönüyoruz. Ramazan gel. Burada film havuzu var. Filmlerle ilgili bilgileri bu havuzda bizlere sunmuşlar. Şoför Nebahat getirdiğimiz zaman Şoför Nebahat filmiyle ilgili bilgileri, filmin künyesini bizlere sunuyor. Oyuncularına varana kadar. Hatta buradan istersek dili de değiştirip İngilizce olarak görebiliyoruz. Yoksul filmi. Yoksul filmini buradaki noktaya getirmeliyiz. Evet, Yoksul filmiyle ilgili bilgileri burada görmekteyiz. Oyuncuları Kemal Sunal'ın üzerine geldiğimiz zaman Kemal Sunal hakkında bilgilere ulaşıyoruz ve Kemal Sunal'ın çekmiş olduğu filmlerle ilgili bilgileri alabiliyoruz. Devam edelim. Burada kameralar var. Bu kameralara birazdan değineceğiz. Hafize anamız. Elleri öpülesi Hafize anamız. Burada temsili olarak ellerini öpüyorum. İlk videolarımızı izleyenler bu söylediğim sözü mutlaka hatırlamışlardır.
Hafize anamız, elleri öpülesi Hafize anamız. Belki kendisini dünya gözüyle göremedik ama burada temsili olarak ellerinden öpüyorum.
Burada da Hafize anamızın temsili olarak ellerini öpüyorum. Hakiki Tosun Paşa benim.
Hakiki Tosun Paşa benim. Tosun Paşa mı? Peki bu kim? Sahi ben kimim Tosuncuğum?
Gerçekten balmumu heykelleri çok gerçekçi. Hababam sınıfındaki ne diyeyim başarısız heykelleri gördükten sonra buradaki heykeller daha gerçekçi, daha başarılı olmuş. Tosun Paşa.
Buraya doğru geliyoruz. Burada sarı noktalar var. Bu sarı noktalara geldiğimiz zaman filmin seslerini duyuyoruz. Ramazan. Evet. Yukarıdaki hoparlörden sesi alıyor. Hemen şu sarı noktaya geliyorum. Sürekli buradaki filmler değişmekte. Farklı farklı filmler oynatılmakta. Emel Sayın. Evet. Çocukluğumuzun korkulu rüyası. Ramazan, Gülyabani'yi gördün mü?
1877 yılında bir kışlık konak olarak inşa edilir. Bina arkasındaki 3 katlı blok ile birleşerek günümüzdeki halini almıştır. Yapı 1930'lu yıllardan itibaren şehrin kültür ve eğlence yaşamında önemli rol oynamış. Moulin Rouge Gazinosu, Atlas Sineması, Küçük Sahne, Kulis Bar gibi mekanlar bu yapıda faaliyet göstermiştir. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde gelişen cephe mimarisinin ve iç tasarımın başarılı örneklerinden yalnızca biridir. 2018-2020 yılları arasında yenilenen binada Tarihi Atlas Sineması, 2021 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından açılan İstanbul Sinema Müzesi ve Pasaj bölümünde dükkanlar yer alır. Bloklardan birincisi 1870 yılındaki Büyük Beyoğlu yangınından sonra Agop Köçeyan adlı Ermeni sarraf tarafından kışlık bir köşk olarak yaptırılır. Konağın sahibi Agop Köçeyan, dönemin padişahı Sultan Abdülaziz'in arkadaşı ve aynı zamanda saray sarrafıdır. Ayrıca Köçeyan, Galata bankerlerinin en güçlülerinden yalnızca biridir. 1870 yılındaki Büyük Beyoğlu yangınında evi yanınca taş ve dökme demir kullanarak yeni bir kışlık köşk inşa ettirir. 5 Haziran 1870'te çıkan yangında Beyoğlu ve Galata bölgesinde yaklaşık 5000 yapı kül olur. Yüzlerce insan yanarak hayatını kaybeder. Beyoğlu'nun tarihi dönüm noktalarından biridir o yangın. İşte Atlas Pasajı da o yangından sonra yangına dayanıklı bir şekilde inşa edilir.
Yeşilçam'da telefon sahnelerinin kesitlerini buralarda görebiliyoruz. Özellikle ahizeyi kaldırın diyor. Bakalım şansımıza kim çıkacak.
Alo, Ayşen Gruda çıktı. Bu filmi mutlaka biliyorsunuz. Bilenler yorum olarak yazsın. Mikrofona tutun. Geliyoruz. Ramazan, hangisini kaldıralım? Bunu mu? Alo. Cüneyt Arkın filmi. Gülşen Bubikoğlu ve Cüneyt Arkın filmi. Filmin ismi Canikom. Bunun da nerede çekildiğini yapmıştık. Çok güzel bir çalışma yapmışlar. Burayı kaldıralım bakalım kim çıkacak şansımıza. Yine Ramazan, hangi film bu? Biraz önce yorum yazın demiştik ama doğru cevap Şark Bülbülü. Yorumları silmeyin sakın ha. Yeşil perde tekniği kullanılarak çok güzel bir çalışma daha yapmışlar. Yeşilçam filmlerinde adeta siz de o sahnedeymiş gibi bir çalışma var. Ben anlatmayayım, en iyisi sizlere göstermeye çalışayım. Ramazan detayları çekecek. Buradaki kayıttan sonra buraya mail gireceğiz. Video mailimize geliyor değil mi? Hemen geliyor mu? Hemen geliyor. Hemen mailimize geliyormuş.
Yapının süslemelerine özen gösterilmiş. Tavan süslemeleri ve duvar resimleri Fransız bir ressama yaptırılmış. İkinci katı Sultan Abdülaziz'in ağırlandığı kattır. Kullananların hiyerarşisine göre her katın tavanları farklı yüksekliklerde inşa edilmiş ve en yüksek tavanlı kat Abdülaziz'in ağırlandığı ikinci kata aittir.
Burada cam ekranların içerisinde adeta hologram tarzında bir gösteri var. Aşağı tarafta Ramazan gözüküyor mu bilmiyorum. İçeriye doğru baktığın zaman Hababam sınıfını görüyoruz. Yine yan tarafta Selvi Boylum Al Yazmalım filminin bir sahnesi canlandırılıyor. Üst tarafta yine farklı sahneler vardı ama şu an çalışmıyorlar. Devam edelim. Kapalı çarşıda çekilen filmleri mi gösteriyor?
Şimdi evet. Evet, filmleri herhangi bir sarı noktaya basarsanız kapalı çarşıda mesela o sokağın içinde hangi filmin sahnesi.
Burada Kapalı Çarşı'nın sütunlarını görüyoruz. Altın Yumruk İstanbul'da filminin sahnesinde görüyoruz. Gelelim böyle. Ramazan. Bak. Tuttuğumuz zaman Şoför Nebahat filminin buradaki sahnesini canlı olarak görüyoruz. Yine farklı sahneler var. Evet. Salak Milyoner. Durum kalmadı.
Huzurum kalmadığı için buraya da gitmiştik. Ramazan, hatırlıyorsun değil mi orayı? Bu kameralar da savaş kamerası olarak kullanılmaktaymış. Küçüklüğü ve kullanımı bakımından, kullanışlığı bakımından oldukça rahat olduğu için savaşlarda kullanılan kameraymış. İkinci kattayız. İkinci katın girişinde de böyle bir figür yapmışlar. Bakalım ikinci katta bizleri neler karşılayacak. Hülya Koçyiğit Gökçe Çiçek filmindeki kullandığı kostüm. Yine böyle geliyoruz. Sadri Alışık'ın Ah Güzel İstanbul filmindeki kostümü. Bu kostümü o filmi izleyenler mutlaka hatırlamıştır. Türkan Şoray, Dila Hanım. Bu da 10. yıl Nutku'nun çekildiği kamera. Çok ilginç bir şey ya. Yavuz Özkan kurgu masası. Günümüzde şimdi bilgisayardan hemen kes, biç, yapıştır, efekt ver. Her şeyi bilgisayardan yapıyoruz ama o zamanın teknolojisi işte böyle masalarda, filmler böyle masalarda kurgulanıyor, montajlanıyor. Yani ince ince, nakış nakış adeta işleniyormuş. Memduh Ün. Burası da Lütfi Akad köşesi olmuş. Biraz önceki yer Memduh Ün köşesiydi. Burası Lütfi Akad'ın köşesi. İkinci katta yine farklı bir odaya doğru giriyoruz. Bakalım burada neler göreceğiz. Film afişleri, Susuz Yaz. İşte o dönemde kullanılan ışıklar, hem kütlesi hem ağırlığı, sadece ışık için kullanılan malzeme. O dönemin şartlarında çekimler epey bir zormuş gerçekten. Türkan Şoray'ın kullanmış olduğu kamerayı görüyoruz. Yönetmen koltuğuna oturduğu zaman. Burada kendi el yazılarıyla almış oldukları notlar, Necip Fazıl Kısakürek. Memduh Ün'ün film çekme izin vesikası diyor, izin belgesi. Burada <laughs> güzel bir animasyon tarzı gittiler. Burada gelip böyle Burada oynatıyoruz, ekranda görüyoruz. Yine buranın içerisinde deliklere yaklaş, filmin nasıl oluştuğunu görüyoruz.
1910'lu yıllarda konağın arka bahçesi bir eğlence merkezi olarak at cambazhanesine dönüştürülür. Yapı 1918-1922 yılları arasında İngiliz İşgal Kuvvetleri tarafından mahkeme olarak kullanılır ve daha sonraki yıllarda PTT Genel Müdürlüğü olarak hizmet verir. Dönemin en büyük sinemalarından biri olan Atlas Sineması 19 Şubat 1948'de hizmete girer. Böylelikle yapı Atlas adını almış olur. Sinema açıldığında 1860 kişi kapasiteli 35 localı olarak faaliyet gösterir. Sinemanın yanı sıra konserler, parti kongreleri gibi birçok etkinlik için kullanılmıştır. 1980'lerde parter kısmı dükkanların olduğu bir alana dönüştürülür. Sinema salonu olarak kalan üst kat ise 1990'da 3 ayrı salon haline getirilir. 2020'de yeniden birleştirilerek 1980'lerdeki haline dönüştürülür. Osmanlı Devleti'nin batılılaşmasıyla birlikte gelişen ve çağ atlayan cephe mimarisinin ve iç tasarımın göz alıcı örneklerinden biri olan Atlas Pasajı'nda günümüzde farklı dükkanların yanı sıra sinema müzesi de bulunmaktadır. Sinema müzesinin açılışı 26 Şubat 2021'de yapılır. Müzenin 1. ve 2. katı kalıcı, 3. ve 4. katı sergi alanı olarak tasarlanmıştır.
Yine ikinci katta farklı bir odaya doğru giriyoruz. Bu katta daha çok sinemanın ilk yıllarında, sinema tarihinde kullanılan kameralar, ekipmanlar bulunmaktadır. O ekipmanları sizlere göstermeye çalışacağız. Bu makineyle çekilmiş olan fotoğrafları görmekteyiz. Fırtına sesi. Şimdi her iki sahneyi birden verecek. Rüzgarı bakalım nasıl yapıyorlarmış.
Treni yapalım bakalım. Bu tren çok acayip. Tren sireni nasıl yapılıyor bak. Sinemada kullanılan sesleri, seslendirmelerin, arka plan seslerinin nasıl yapıldığını burada bize çok güzel anlatmışlar. Bunun gibi örnekleri zaman zaman ben internette de izliyorum. Arka plan sesleri, ortam sesleri nasıl üretiliyor çok merak ediyordum. Burada da ziyaretçilere sunmuşlar, çok güzel yapmışlar. Üçüncü kata çıktık. Üçüncü katta daha çok sergi ağırlıklı görseller var. Özellikle fotoğraf sergileri. İşte ilk fotoğraflar. Spartaküs filminde kullanılan orijinal kıyafetleri burada görmekteyiz. Daha çok sergi ağırlıklı olmuş. İstanbul Sinema Müzesi ile ilgili sizlere göstereceklerim bu kadar. Teknik bilgilere girerek sizleri sıkmak istemedim. Sinema Müzesi'nden çıkıyoruz. Bir de gelmişken tabii pasaja da bakalım.
Atlas Pasajı'nın asıl adının aldığı pasaj işte buradaki pasajdır. Size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Buranın ahır olduğu dönemlerde zemine koyulan, zemine yerleştirilen tuğlalar. Yine aynısı şurada da var. İşte burası ahırken, daha doğrusu bina ahır demeyelim, alt katı, zemin katı ahırken atların kaymaması için bu tuğlalar zemine döşenmiş. Yine bir kısmını burada da görüyoruz. Ve pasaja giriyoruz. Bu pasajda da esnaflar, özellikle giyim mağazaları yer almaktadır. Sinema müzesine geldiğiniz zaman pasajın içerisinden de ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Böylelikle bir videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.